Cenab-ı Allah insanoğlunun devamı için erkekle kadını yaratıyor ve bunların birlikteliğinden, evliliklerinden evlatlar oluyor, çocuklar oluyor. Böylelikle insan nesli Cenab-ı Allah'ın takdir ettiği zamana, müddete kadar bu yeryüzünde varlığını devam ettirebilme imkanı buluyor. Ayet-i kerimede Cenab-ı Allah kimine kız erkek çift olarak veririz, kimine erkek veririz, kimine kız veririz buyuruyor. Kimini de evlatsız kılarız buyuruyor. Cenab-ı Allah kudreti namütenahi olan, sonsuz olandır. Her şeyin sahibidir. Mülk de O'nundur, kul da O'nundur. Dilediğini vermekte irade Cenab-ı Allah'a aittir. Kimse bana niye erkek verdin, kız vermedin, bana niye kız verdin, erkek vermedin, niye bana ikisinden de vermedin veya bana niye hiç evlat vermedin diye Cenab-ı Allah'a hesap sorma durumunda, yetkisinde, makamında, mevkiinde değildir. La yus'el amma yef'al ve hum yus'elun. Allah yaptıklarından hesaba sorguya çekilmez. Hesaba sorguya çekilen kullardır. Çünkü nimeti veren Allah'tır. Her şeyi veren Allah'tır. Bizleri yaratan Cenab-ı Allah'tır. Yaratan yarattığını bilir ve ona göre hesabını sorar. Binaenaleyh Cenab-ı Allah birine evlat vermedi diye bu kimse tedavi ise tedavi cihetine gider. Bu bir ruhsat olarak nihayetinde değerlendirilir. Bu ruhsat da işe yaramaz, evlat sahibi olamazsa bir kimse, bu kardeşimizin yapacağı, bu Müslümanın yapacağı şey, bütün Müslümanların evlatlarını kendi evladı bilerek onların hayrına dua etmektir. Kimi kimsesi olmayan, bu tür depremlerde, sellerde, yangınlarda, afetlerde hamilerini yitirmiş, bakanlarını yitirmiş olan çocuklara sahip çıkmaktır. Sahip çıkmakla evlat edinmek arasında çok önemli, köklü bir fark vardır. Evlat edinmek dediğimizde bir kimseyi, yabancı olan bir çocuğu, onu kendi anasının babasının kütüğünden, nüfusundan kopartıp bizatihi evlat edinen kişinin kendi kütüğüne kaydettirmesidir. Bu işlemin dinimizce tasvip edilmediği Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde çok sarih olarak ifade edilmektedir. Neden evlat edinmek müessesesi kabul edilmiyor? Öncelikle ben senin babanım, ben senin annenim diye yalan bir beyan içeriyor. Yani bir kimseye Allah çocuk vermemiş veya çocuk vermiş de hakikaten birine merhamet ediyor.
Acıyor, efendim kimsesiz kalmış, ben bunu da evladım gibi saklayayım, benim gelirim, efendim varlığım, bu çocuğa da hamilik yapmaya yeter, babalık yapmaya, annelik yapmaya yeter diye kendi evlatlarının arasına katmak istiyor. Eğer bu çocuğa ben senin annenim, babanım diye annesi babası olmayan kişiler tarafından böyle bir telkinde bulunuluyorsa bu öncelikle yalan. İkinci olarak kendi öz annesinin babasını unutturmaya yönelik bir eylem oluyorsa burada da bir küfran-ı nimet, bir nankörlük söz konusudur. Cenab-ı Allah o insanlara bu evladı vermiş, nice hikmetler bunun içerisine koymuştur, derc etmiştir. Onun bir annesi babası olduğu halde o anneyi babayı gizlemek, saklamak, onları yok farz etmek, onu 9 ay karnında taşımış olan kadını anne olarak anılmasına mani olmak, bu da büyük bir yalancılıktır, bu da büyük bir entrikadır. Bunu ne ahlak, ne din, ne de vicdan sahibi olan bir kimse tasvip edebilir. Fakat ortada kalmış olan, kimi kimsesi olmayan, bakıma muhtaç olan çocukları kimse sahip çıkmasın mı? Bu da asla düşünülemeyecek olan bir şeydir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yetim dediğimiz, yani babasını kaybetmiş, hamisini kaybetmiş, annesini kaybetmiş olan kimselere sahip çıkılmasını o kadar büyük bir teşvikle Müslümanlara, müminlere tavsiye ediyor ki, ben ve yetime sahip çıkan cennette beraberiz diyor. Beraberiz derken de böyle parmağını göstererek bu iki parmak kehateyni, bu iki parmak nasıl birbirine beraberse biz de cennette yetime sahip çıkanla beraber olacağız diyor. Dolayısıyla ameline bakılmaksızın elbette Müslüman olması, mümin olması gerekli. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de cennette bir birliktelik oluşabilmesi için bir kimsenin standart bir Müslüman ölçülerinde olması gerekir. Ama onun ötesinde ameline bakılmaksızın peygamberle cennette birliktelik kazanabilecek derecede büyük bir amel olarak kimsesiz olan, yetim olan, himayeye muhtaç olan bir çocuğa sahip çıkılmasını Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz teşvik ediyor. Dolayısıyla bunu yaparken kurallarına uygun olarak yapmak lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde gördüğümüz şekliyle bunu yapmak lazım. Birincisi, olmazsa olmaz şart, bu çocuğun anne babasını o çocuğun zihninden kazımamak, unutturmamaktır.
Evladım senin annen filancadır, baban filandır, sen böyle bir ailenin çocuğu idin, baban öldü, annen öldü. Elbette bu çocuğa 2-3 yaşında anlatılabilecek bir şey değil. Ama aklı idrak etmeye başladığında, hissetmeye başladığında biz senin annen baban gibi, senin amcalarınız, senin teyzeniz, senin halanız her neyse seni himaye etmek üzere burada bulunuyoruz. Sen bizim için önemlisin, kıymetlisin, değerlisin. Ama senin de bir annen vardı, senin de bir baban vardı diye öncelikli olarak onu babasının adıyla, annesinin adıyla anmak gerekiyor. Yani işte Ahmet'in oğlu, Basri'nin oğlu, Basri'nin kızı, Ümmühan'ın oğlu, efendim Fatma'nın kızı diye annesinin babasının adıyla anmak gerekiyor. Böylelikle anneye babaya karşı olan minnet duygularımızın, şükran duygularımızın da kaybolmadan devam etmesi gerekiyor. Aksi halde bir anneye babaya yapılabilecek en büyük kötülüklerden bir tanesi onun çocuklarının zihin dünyasından onları silmektir, unutturmaktır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bu noktada o çocukları babalarına nispetle ud'uhum li abaihim buyurur. Babalarına nispetle anınız der. Yani babalarının kütüklerinden o çocukları imha etmeyiniz, kaldırmayınız der. Kimin çocuğu bu? Ahmet'in. Ahmet depremde vefat etmiş. Şehadet mertebesine ulaşmış inşallah. Onun kütüğünü, çocuğunun kütüğünü onun kütüğünden ayırt etmemek, nüfus kayıtlarından silmemek gerekiyor. Binaenaleyh evlat edinmekle efendim yetime, kimsesize sahip çıkmak arasındaki temel mesele budur. Evlat edinmekte onu nüfusuna geçirmek, kaydına geçirmek, kütüğüne geçirmek, böylelikle ait olduğu efendim aile bağlarından, kabilesinden, kütüğünden çocuğu kopartmaktır. Bu zaten başına büyük bir felaket gelmiş, afet gelmiş olan çocuğa karşı yapılabilecek en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Diğer taraftan böyle bir durumdaki çocuğun etrafı, efendim bu çocuğa sahiplenen kimsenin çevresi, akrabaları, birinci dereceden yakınları da bu çocuğa karşı bir kin besleyecek, bir nefret besleyecek ve onu sahiplenmekte problem yaşayacaklardır. Çünkü nihayetinde evladı demek onun mirasının sahibi demek. Kendi aralarına dışarıdan bir mirasçı girdiğini düşünerek ona karşı husumet bekleyeceklerdir. Bu da çocuğun hayatı için bir problem ortaya çıkartacak demektir. Dolayısıyla evlatlık edinmek, yani çocuğu kütüğüne kaydetmek, nüfusuna geçirmek dinimizin haram kıldığı, bu hususta alimlerimizin Efendim, İslamiyet'in ilk gününden Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e gelen ayetlerle bu olayı yasaklayan ayetlerin ilk anından itibaren bugüne kadar bunun İslamiyet nezdinde kabul edilir bir tarafının olmadığı herkesçe bilinir. Ama dinle, diyanetle alakası olmayan bir kimse bu hususta ileri geri konuşur. Onlar zaten Allah'ın varlığıyla ilgili de bir problem yaşamaktadırlar. Dinle, diyanetle ilgili de bir problem yaşamaktadırlar. Binaenaleyh bu evlat edinilen çocuk asla kişinin evladı olmaz. Onun yerine sahiplenmek, himaye etmek, korumak, koruyucu aile olmak önemlidir. Koruyucu aile olmak da dünyada sevap olarak düşünülebilecek en önemli işlerden bir tanesidir. Daha ne olsun ki yani Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizle cennette birliktelik garanti ediliyor. Yani cennete girmeyi geçtik, zaten cennete girecek de bu adam. Cennette de lalet tayin bir yerde, gelişi güzel bir yerde olmayacak. Bu Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizle beraber cennet hayatını yaşayacak. Dolayısıyla kimsesiz kalmış olan, sahipsiz kalmış olan çocuklara mutlak surette Müslüman ailelerin, mümin ailelerin kol kanat germesi, onları ailelerine almaları, efendim koruyucu aile olmaları, onların hayatlarını devam ettirebilecekleri en güzel ortamları onlara sunmaya gayret etmeleri gerekiyor. Burada diğer bir husus da mahremiyet hususudur. Bunun da tedbirini aile alacak demektir. Zaten çocuk küçükse 10 yaşlarına kadar, 15 yaşlarına kadar herhangi bir mahremiyet problemi oluşmayacaktır. Ondan sonra bir mahremiyet problemi oluşabilir. Bu durumda da çocuğun birinci derece akrabaları eğer biliniyorsa onlarla ilişkiyi sürdürmek suretiyle, onların da görüşmesini temin etmek suretiyle, ki bu husus da önemlidir. Özellikle de boşanmış, ayrılmış ailelerde bu maalesef çok dikkat çekiyor. Çocuk hangi tarafta kalmışsa karşı tarafa veya karşı tarafın ailesine çocuğu göstermekten, teslim etmekten imtina ediyor. Burada da büyük hak doğuyordur. Allah muhafaza etsin. Günah sadece birini öldürmek değildir. Her türlü hak gaspı, hak tecavüzü Cenab-ı Allah katında günah olarak değerlendirilir ve kıyamet günü bunun hesabı çok acı bir şekilde sorulur. Yani çocuk adamda diye çocuğu annesine göstermemek, anneannesine, dedesine göstermemek, efendim yakın akrabalarıyla bağını kopartmaya çalışmak, yeryüzünde yapılabilecek, işlenebilecek en ağır günahlardan bir tanesidir. Allah muhafaza eylesin. Dolayısıyla böyle koruyucu aile olmuş olan kimseler çocukları kendi öz ailelerinden kopartmak gibi bir günah işlerlerse bunun hesabını veremezler. Onlarla beraber, ama bazı çocuklar vardır ki hakikaten kimi kimsesi yoktur. Yani ailesi bilinmiyordur.
O güne kadar tespit edilememiştir. Bu hakikati de o çocukla zamanı geldiğinde paylaşmak suretiyle o çocuğun bu hakikatten haberdar olmasını temin etmek gerekir. Cenab-ı Allah her imtihanda bilmediğimiz, bilemeyeceğimiz nice hikmetler barındırır. Dolayısıyla böyle koruyucu aile olma noktasında, kimsesizlere sahip çıkma noktasında her Müslümanın ayrı bir heyecan duyması ve bu vazifeyi ben üstleneceğim diye ileriye atılması gerekir. Ondan sonra bir takım teferruatları, detayları da efendim ilgili hoca efendilerle oturarak, konuşarak biz bu meselede daha doğru nasıl davranabiliriz, nasıl bir adım atabiliriz? Eğer birinin efendim kız çocukları varsa kız çocuğu bir kimsesizi, yetim kalmışı sahiplenmesi daha doğrudur. Erkek çocukları varsa erkek çocuğunu sahiplenmesi daha doğrudur. Efendim böylelikle herkes kendi aile yapısına uygun olan bir vaziyeti elbette tercih etmeli ve bu sevaba ortak olmaya çalışmalıdır. Buradan hareketle evlatlığı evlat gibi görüp de insanın kendi evladına yaptığı muamelelere eş muamele yapması burada hukukun çiğnenmesi anlamına gelir. Biliyorsunuz dünya hukuku dünya hayatı için geçerlidir. Nihayetinde Kur'an-ı Kerim'de Musa Aleyhisselam'la Firavun'un sihirbazlarının bir karşılaşmasından bahsedilir. Musa Aleyhisselam döneminin en zirve hüneri olan sihirbazlara karşı, sihire karşı Allah'ın kendisine verdiği mucizeleri gösterir. Sihirbazlar bunun bir sihir olmadığını, mucize olduğunu görünce iman ederler. Firavun ise siz bana karşı bir düzen kurdunuz, komplo kurdunuz der ve size çok ağır işkenceler edeceğim diye tehdit eder. O sihirbazlar biz Musa ile Harun'un Rabbine iman ettik derler ve senin ancak bu dünyada hükmün geçer. Dolayısıyla her türlü beşeri sistemin hükmü bu dünyada geçer. Ölünceye kadar geçer. Ama biz inanıyoruz ki öldükten sonra ahiret denilen bir hayat başlayacak ve o hayatta da Allah'a hesap vereceğiz öncelikli olarak. Binaenaleyh her Müslüman kendini Allah'a vereceği hesaba göre ayarlamalıdır. Birileri Müslümanları efendim ikilem arasında bırakmaya çalışabilirler. Müslüman için tercih ahiret hayatıdır. Ahiret hayatında Allah'a vereceği hesaptır. Kainatın, evrenin, her şeyin yaratıcısı olan Allah'ın hesabı Müslüman için önemlidir.
Binaenaleyh orada hesap verme düşüncesiyle hareket etmek lazım. Çocuklara analarını babalarını unutturmak, akrabalarını unutturmak, onların kütüklerini imha etmek onlara yapılabilecek en büyük haksızlıktır. Bunlar muhafaza edilmek suretiyle onları himaye etmek ise onlara yapılabilecek en güzel işlerden ve dünyada övünülebilecek en sevaplı amellerdendir. Cenab-ı Allah hepimize böyle ufuklar nasip eylesin.